Aslan kardeşlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şuradaki özel teklifi açacağız. İlk
Arkadaşlar inşallah Amber çıkar.
ya bana tüm karakterler çıkabilir ya.
Arkadaşlar bu arada like ve abone olmayı unutmayın.
Vallahi tüm karakterler çıkabilir ha.
Arkadaşlar yorumlara yazın en sevdiğiniz karakter hangisi diye.
Evet. Dur. 1 2 3
2, 3, 4,
4 5
6, 7.
6. Hadi bakalım İkra, şuradaki yıldız gücüne bas. Evet, bas.
Evet.
Ben gözümü İkra sen dokunup gözünü aç.
Oo.
5. Bas. Bir şey çıkmayacak.
Evet ya.
Dur. Bir tane.
İnşallah diğerinden bir şey çıkar.
Bir. Dur. Şimdi sen benim gözümü kapat. 1.
5 ya.
Ya.
Arkadaşlar ya hiçbir şey çıkmadı.
Arkadaşlar. Ya iki tane mega kutudan nasıl bir şey çıkmaz ya?
O kadar da şey yapmıştım.
Ya kaçtı? 3100. Allah Allah. Keşke açmasaydım.
Biraz daha biriktireyim.
Arkadaşlar çok üzünlü, çok üzünlü bir şekilde videoyu kapatıyoruz. Abone ol ve like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.